Yarnım hep yarabbim. Hep. Allah hep döküldü lan yerlere. Yerlere döküldü. Vallahi arkadaşlar içinden haribo çıktı. Sigara dumanına karşı etkilidir. Şey çıktı. Ee, yakacak. Yakacak çıktı. Sağolsun. Bandana çıktı bir tane. Aa parfüm bile Bak kızlarımı nasıl tanıyorum. Kızlarım. Aa. Yani burada şunu söylemek istemiş. Yani demiş ki Eee. kızlarını mumla arayacaksın demiş. Yani Kızlarını mumla arayacaksın demiş yani yakacaksın arayacaksın demiş. Işık olmadığı zaman kızlarını mumla arayacak. Ne alak oğlum? Niye yollasın yoksa? Dalga geçmek için yollamış. Ne soru soruyorsunuz? Üstüne parfümünü dökmüş. Oha mis mis. Ana bu ne lan? Arkadaşlar şey için göndermiş yani komik olsun diye. <laughs> Allah yapmasın. Aa bunun için. Ana kedi lan. Bok var hop şu an açtım bak Bok var hop şu an açtım bak Gerizek. Yayınım geldi mi Yayınım geldi mi Geldi mi yayın ha tamam o zaman sıkıntı yok Dondu dondu az önce farkındayım Fark ettim dondu Neden dondu biliyor musunuz Bir tane ya ben senin iCloud'unu Burada vereyim mi şimdi kardeşim kim olduğunu söyleyeyim istiyorsan Burada vereyim istiyorsan Yayında olduğumu görüp arayan e, aptal evladına sesleniyorum. Bunun içine notlar var. Ben bu notları özel olarak okuyorum. Herkesin önünde okumuyorum. Karşıyız. Burada bir adet... Aa! Huzurumsun. Para yağmur için teşekkür ederim. Bu ne Lan, lan bu ne? yardım et ya Rabbi oldum ben miravati. Babayım bu yıklara. Oğlum bu var lan bir sürü. Allah'ım artık bir sürü bu olacak. Donma var mı şu an hiç donma oluyor mu? Allah çarsın babayım bu yıklarım. Bay. Oh. Çok güzel şeyler. Bir sürü bir sürü bir sürü. Allah seni kalbisin. Bak bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim bunu niye gönderdiğini biliyorum bunu gönderme amacın derste beden dersi olduğu zaman hoca şey olduğu zaman değil mi? Hoca olduğum zaman üfleyeceğim değil mi? Ya. <laughs> <Yeah>. Olay <laughs> Allah seni Bu da okey. Bu da okey. Bu da okey. Oha! Bir sürü fotoğraf. Fotoğraf, fotoğraf, o baba ben fotoğrafı daha hiçbir yere atmadım lan nereden buldun lan fotoğrafı? Aa bu ne? He zirve çok zirve de biliyorum. Evet kediyle ben sağdaki ben şey soldaki ben. O bu Antalya'da ku ku bu. Havludan ku yapmışlardı villadakiler. Doğru doğru hatırladım. Böyle böyle bu ben en sevdiğim fotoğraflarından. O baba. Yayının en büyük şeyi, fotoğrafı. Yayının fotoğrafı bu olmalı. Karşıyız babacığım. Karşıyız. Şöyle fotoğraflar gelmiş. Ben bunu bu tarafa karşı nasıl bir şeyle açıyorsam. Güveniyorum, güveniyorum kızlarım. <laughs> evet, tek tek koyuyoruz şimdi bunları. Bandanayı da koyduk. Ben bunu çünkü şimdi dağılıyor. Sanki hiç dağınık değilmiş gibi söylüyorum ama. Bunları koyalım. Şunu da şöyle koyayım. Bunu da böyle koyayım. Bunu böyle Geri zekalı mısınız be? E kardeşim şimdi sen bunu ay bu numarayı ay kulottan aradın şimdi sen geri zekalı mısın yani? Sen geri zekalı mısın kardeşim? E kardeşim illa rahatsız etme moduna mı alalım telefonu ya? Arkadaşlar gittim kendime. Ya zaten dedim geçmiş olsun dedim. Arkadaşlar niye 6 milyon 300 kez söylüyorsunuz ya? Cellat hasta cellat hasta. Tamam sakin olun bir şey demedik zaten. Donuyor donuyor gerizekalılar arıyor da şeyden iCloud'dan. Tamam tamam sıkıntı yok ben hallettim o iş. Ya lan durmayın. Nasıl bu? Oğlum iCloud'dan FaceTime K kapat FaceTime'ı biraz. Ya. Kapanıyor hemen. Yani. Hacım Ayarlardan anlık geliyor mı? lan ayarlara nasıl gireyim yayındayım. Altı alsan söylerim. Donuyor. Donduğu için 5000 kişi gitti. Evet. Buradan e, yukarıdan FaceTime'dan aramayı akıl eden geri zekalı insan için e, söylüyorum. Çok güzel bir bok yedin. Senin yüzünden burada 5000 kişinin hakkına girdin. Hop cehennem. Rahatsız etme açık. Ama rahatsız etme yapmadığın için rahatsız etme ha, çalışmıyor. Şu. O yüzden evet, rejiliyorlar. Hiçbir zaman yaz, yapman lazım onu. Hiçbir zaman mı yapmam lazım? Eylül Çelik teşekkür ederim. Süperisi teşekkürler. Zafer Sarıkaya teşekkürler. Muhammed Kara teşekkürler. Hacım bizim klima çalışmıyor mu? Çok evet. sıcak olmaya başladı ya da ben mi sinirlendim? onu düzelt ki hiç takılma. Evet evet onu düzeltmemiz lazım. Kardeşim arama iste gerizekalı mısınız yani? Aptal mısınız yani? Söylersen bir insan, e, bir insan bir kere söylenir. Hangi birine ne laf anlatayım ki? Hangi birine ne laf? Hala arıyorlar bak. Hala arıyor ya. Hala. Ne oldu da arıyorsun? Ne yani? Ne? Ne? Yayındayım ne? Ne? Ne var kardeşim? Ne? Ne diye arıyorsun yani? Saygınız olsun biraz ve insanlığınız olsun. Ay sinirlendim ay! <laughs> Dur. Arkadaşlar herkes hastalandığında ben geçmiş olsun diyorum. Bak bana baş... Ay, dur, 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 sinirlendim. Kardeş, arkadaşlar herkes... Bak boş duyar kasıyorsunuz ya. Allah aşkına boş duyar kasmayın. Herkes hastalandığı zaman ben zaten geçmiş olsun diyorum. Ama... Birine diyorum bu sefer yok bilmem kime ne demediniz. Yok şuna bunu demediniz. Yok aman aman. Ben şey miyim? Geçmiş olsuncu muyum? Bir milyoncu mu burası? Geçmiş olsun cumayım ben. Her gelene geçmiş olsun. Zaten diyorum kardeşim. Zaten diyorum. Her gün biri her an mı söyleyeyim yani? Her an mı söyleyeyim? Bakın zaten az önce dilemişim. Şimdi başkası için. Şimdi bak. Bak, bak bana dediniz ki. Birisi hasta olmuş. Ben dedim ki geçmiş olsun biliyorum. Sonra ta ne zaman ki olayı. Bana diyorsun ki o zaman dememiştin. Ya o zaman da demiştim. Sen nereden biliyorsun demedi mi? Ay ben delireceğim, delireceğim. Yayın açar açmaz. Vallahi şimdi bıyığımı takarım bak abi beni çıldırtmayın lan. Süperisi. elmas yüzük için teşekkürler. Vallahi billahi ne yiyeceğim şimdi ben ha? Vallahi da billahi. Şimdi birini alırım görürsünüz. Rastgele birilerini al. Dur deneyeyim. Kardeşim yukarıdan lütfen yazmaya olabilir misin ya? Üf.